Küçük kurbağa yola düşmüş.
Küçük kurbağa yola çıkmış la la. Küçük kurbağa yola çıkmış la la. Küçük kurbağa yola çıkmış kılıcı ve tabancasıyla la la. La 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 la. Horozun sırtına binmiş la la. Horozun sırtından inmiş la la. Farenin kapısına gitmiş, sonra yanına çıkmış la la. La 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 la. Farenin elini tutmuş la la. Farenin elini tutmuş la la. Ona bir yüzük vermiş, evlenme teklif etmiş la la. La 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 la. Amcama sormadan olmaz la la. Amcama sormadan olmaz la la. Amcama sormadan olmaz demiş farecik kurbağaya la la. La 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 la. Amca koşarak gelmiş la la. Amca koşarak gelmiş la la. Amca koşarak gelmiş, kurbağayla fare evlenmiş la la. La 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 la. La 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 la.